Yeni evime taşınınca fark ettim ki şu şekilde bir sürü ambalaj kağıdı, peçete ve koli kalmış elimde. Ben de bunları değerlendirmek için bir proje düşündüm. Bu projemiz için gerekli olan malzemelerimizi hazırladım. Şimdi size ölçülerini vereceğim. Şöyle 71'e 33 santim ve 6 santim yüksekliğinde bir kutu hazırlıyoruz. Şu şekilde toplamında 10, 15, 22,5 santim yüksekliğinde, 25, 13, 28, 38, 41, 41 santim, yani 41 santim genişliğinde bir karton kesiyoruz. Onun içini şu şekilde 13'er santim kenarlardan boşluk bırakıp ortası 25 santim olacak şekilde üzerini yuvarlatıp kesiyoruz. 65 santime 28 santim 4 adet karton parçasını üst üste koyup yapıştırıyoruz. 70 santime 30 santim yine 2 adet kartonu yapıştırıyoruz. Ve şu şekilde 62 santime 25 santim, şu kenarı 15 santim, bu kenarı 25 santim olacak şekilde iki tane kutu hazırlıyoruz. Bir tane de 61 santime 28 santim, şöyle yüksekliği de 4 santim olan yine başka bir kutu parçası daha hazırlıyoruz. Bu şekilde 6 santime 12 santim küçük karton parçaları kesiyoruz bolca. Ve sonra bütün bu parçaları birleştiriyoruz. Hadi yapalım. Evet, işe ilk önce 71'e 33 santim olan parçayı en alta koyuyoruz. 5'er santim kenarlarından 3 yanından boşluk bırakıyoruz. Solundan, sağından ve önünden 5'er santim boşluk bırakıp 61'e 28 santimlik olan parçayı arkası sıfırlanacak şekilde bu kolinin üzerine yapıştırıyoruz.
Şu şekilde bir platform elde etmiş olduk. Daha sonra 62'ye 25 santim olan iki tane kolimizi şu dar 15 santimlik kısmı karşıya bakacak şekilde şu kenarlardan 3'er santim boşluk bırakarak yapıştırıyoruz. Bunun için ölçü alalım. İki tane 6 santimlik 4 santimlik olan parçalarımızı yapıştırdık. 15'e 25 santimlik iki tane kolon gibi parçamızı yapıştırdık. 25 santimlik ön yuvarlak parçamızı yapıştırdık. 4 tane ve 2 tane olarak kesip yapıştırdığımız parçaları da en üstte yapıştırdık. Şimdi komple arkasını kapatacak şekilde, kapatacak büyüklükte bir kolye ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız şu kartonları yapıştırmaya başlıyoruz. Karton parçalarını şu şekilde gördüğünüz gibi tuğla görünümü vermek için yapıştırdım yanlarına. Şimdi dediğim gibi artan ambalajlardan çıkan ambalaj kağıtları ve kağıt peçetelerle tutkallı sulandırıp bunların üzerine yapıştıracağım. Şöyle birebir ölçüsünde beyaz tutkalla suyu karıştırdım. Dediğim gibi Çay bardaklarını falan sarmakta kullandığım şöyle peçetelerim vardı. Taşındıktan sonra bunları değerlendirmek istedim. Şimdi bunu yaptığım objenin her tarafına yapıştıracağım. Benim elimde kalekim vardı. Kalekimle yapacağım. Sizin elinizde rölyef pasta varsa rölyef pastayla yapabilirsiniz. Alçı ne kadar sağlıklı olur ben denemedim, emin değilim. Gene de siz bilirsiniz. Şöyle şu kıvamda bir kalekim hazırladım ben. İçerisine başka hiçbir şey koymadım. Şimdi şöminemin üstünü eski bir fırçadan yardım alarak kalekimle kaplayacağım. Evet, bu şekilde görünen tüm her yerini kalekimle sıvayacağım. Daha sonra boyama işlemine geçeceğim kuruduktan sonra. Ön cepheyi ve yanları sıvamak için biraz daha sulu, fırçayla daha rahat alabileceğim bir kıvamda hazırladım. Şimdi fırçayla sakin sakin bütün her yerine gelecek şekilde sürmeye çalışıyorum. Size söyleyeceğim önemli bir şey, bunu gölgede kurutacaksınız. Asla direkt güneşte kurumaması gerekiyor. Bir ikincisi de çalışırken çalıştığınız alana çok büyük bir naylon serin. Çünkü gerçekten her yer batıyor. Ama inanın bittiği zaman çok şık olacak ve sadece karton, tutkal ve peçeteyle yaptığınız şahane dekoratif bir şömineye sahip olacaksınız. Umarım evde sizler de denersiniz. Denedikten sonra fikrinizi yorumlar kısmında yazarsınız. Sorularınız olursa sorularınızı da oradan yazarsanız yanıtlamaya çalışırım. Sıvarken çok muntazam olması için çaba göstermeyin. Çünkü tuğlanın da zaten kendi üstü biliyorsunuz pütürlüdür. Daha doğal görünür. Fırçayla <clears throat> ya da spatulayla çok muntazam hatlar elde etmeye çalışmanıza hiç gerek yok. Ne kadar doğal görünürse o kadar çok tuğlaya benzeyecektir.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi kalekim kurudu. Asıl renge geçmeden önce bir kat beyaz boya süreceğim. Çünkü asıl renge yaptığımızda daha net görünmesini istiyorum. Kalekim gri, gri'nin üzerinde süreceğimiz renk çok 2-3 kat sonra kendini gösterecektir. O yüzden bir kat beyaz boya sürmek istiyorum ama ondan öncesinde çok hafif bir zımpara yapacağım. Fazlalıklar şey olsun, dökülsün ve sonrasında da tozunu alacağım. Kalekim sürdük, kurudu, bir kat beyaza boyadık. Şimdi sıra renklendirmeye geldi. Benim elimde şöyle bir turuncum var, bir de koyu kahvem var. Bu turuncu fazla bal kabağı gibi gelecek. O yüzden içerisine biraz kahverengi koyacağım. Her zamanki gibi önce boyamızı çalkalıyoruz. Ben içerisine biraz da crimson kırmızı koymak istiyorum. Evet, şimdi kiremitleri, tuğlaları renklendirmeye başlıyorum. Derz aralarını da şöyle kemik rengi boyamak istiyorum. Üstünü ve altına daha tam karar vermiş değilim. Başlayalım bakalım. Bunun için şöyle ince uçlu fırçalar kullanacağım. Hangisiyle daha rahat çalışacağım bilemiyorum. Çünkü kimi yerleri kalın, kimi yerleri dar. Biraz da şekillendirerek boyamaya çalışacağım. Evet, derzi bitirdik. Benim elimde şöyle Burnt Umber var. Ben bunun rengini çok seviyorum. Böyle bir alacalı görüntüsü oluyor, eskitme gibi. Şimdi üstünü ve altını Burnt Umber'la yapacağım. Başladım ben. Şöyle fırçamın ucunu hafif ıslatıyorum.
Dokuların arasına iyice girecek şekilde boyuyorum. Gayri muntazam boyayabilirsiniz. Dokulu bir yüzeyi olduğu için çok hoş duracaktır. Fırça izleri. Altta bir kat astar boya olduğu için ben bütün boyalarımı <clears throat> tek katta bırakacağım. Bir daha boyamayacağım. Fakat kuruduktan sonra tüm yüzey hafif eskitmeler yapacağım. Biraz daha doğal bir görüntü elde edebilmek için. Bu kolay bir proje ama çok oyalayıcı. Bir de benim taşınma telaşımın arasına girince bir yandan yerleşmeye çalışmak, bir yandan eve bakım yapmak, bir yandan objelerimi yeniden işte dekore etmek çok zamanımı aldı açıkçası. Fakat çok şık duracağını düşünüyorum. Mesela bunu straforla çalışabilirsiniz. Ya da işte Koçtaş gibi, Ikea gibi büyük mağazalarda inşaat malzemeleri satan reyonlarda dekoratif tuğla görünümlü ya da taş görünümlü hazır straforlar var. Mesela onlardan da alıp kendiniz yapabilirsiniz hiç bu kadar uğraşmadan. İçerisine alevli led lamba koyabilirsiniz bitirdikten sonra. Yani milyonlar verip evimize şömine yaptıramıyoruz. Her zaman müsait olmuyor zaten. Hem bütçemiz hem evimizin alanı. O yüzden bu şekilde yapıp görsel anlamda kendimizi mutlu edebiliriz. Evet, boyama işlemini bitirdik. Şimdi kuru eskitme yapacağım. Bunun için biraz burnt umber, biraz kemik rengi, biraz yağ yeşili ve biraz da antrasit siyah kullanacağım. Yağ yeşili ve kemik renginden şöyle alıyorum, fazlalığını bırakıyorum. Ve kahverengi olan yerde hafif hafif objemizin daha doğal görünmesi için kuru eskitme yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şöminemiz bitti. Kuruyacak. Ondan sonra su bazlı parlak vernik kullanmak istiyorum. Elimde çünkü o var şu an. Siz istiyorsanız yarım mat vernik de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben iki kat verniğini attım. Fön makinesinin ılık kısmından yardım alarak kuruttum. Şimdi sıra yerine götürüp koymakta. Evet sevgili dostlar, biraz karanlık görünüyor ama şöminemizin son hali bu. Çok şık oldu, çok güzel oldu. Gündüz olan fotoğraflarını inşallah sizlerle paylaşırım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım siz de bu projeyi bir karton ve tutkalla gerçekleştirirsiniz. Beğenirseniz lütfen YouTube'daki beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız, ücretsiz abone olursanız ve tanıdıklarınıza kanalımı tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.